Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yeri göğü ve arasındakileri yaratan, sevk ve idare eden, mazlumların hakkını zalimlerden alan, kulları üzerinde gözetleyici olan Allah Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salat ve selam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Adem aleyhisselama kadar olan bütün peygamberlere, alimlere, şehitlere, abidlere ve üzerimize olsun. Amin. Değerli kardeşlerim, videomuzun konusu Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'da ey iman edenler diye seslendiği seslenişlerin otuz ikincisi. Maide suresi on birinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuzkuru ni'metallahi aleykum. Ey iman edenler, Allah Celle Celaluhu'nun üzerinizdeki nimetlerini hatırlayınız. İz hemme kavmun ey yebsutu ileykum eydiyehum. Hani onlar size ulaşıp sizi yakalayıp ele geçirmek istemişlerdi ya, fekeffa eydiyehum ankum, Allah Celle Celaluhu sizi onların elinden almıştı. Bu ayet-i celile değerli kardeşlerim, Müslümanların zayıf olduğu dönemde kafirlerin, müstekbirlerin, müstekş, müsteşriklerin Müslümanlara zulmettiği, onlara saldırdığı dönemlerde Allah Celle Celaluhu'nun o müminleri koruduğunu müminlere hatırlatıyor. Peki neden hatırlatıyor? Unuttular mı? Unutma değil. Ancak Müslümanlar artık güçlendi. Artık gücü, kuvveti, askeri, devleti olduğu için Allah Celle Şanuhu müminlere yine hatırlatıyor ki siz dar zamanlarınızda Allah Celle Şanuhu'nun sizi nasıl koruduğunu unutmayın. Ve vettekullah, Allah'tan korkun. Yani Allah'tan gereği gibi korkun. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minin.
Allah'a karşı gelmekten sakındığınız gibi müminler yalnız Allah'a tevekkül etsinler. Yani zora düştüğünüz zaman da tekrar Allah'tan korkun ve Allah'a tevekkül edin. Siz güçlendiğiniz zaman da yine Allah'a tevekkülü terk etmeyin. Birincisi bu manaya geliyor ayetin iniş sebebi olarak. İkincisi ise İbn Abbas ve Mukatil'den beyan ediliyor ki Beni Amir kabilesi geliyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, diyorlar ki işte bize adam gönder, bize dini tebliğ etsinler. Bir Maune olayı biliyorsunuz, o hadise çok acıklı bir hadise. İslam tarihinin kanayan yarası, işte alim olarak günümüzdeki tabiriyle alim, ehli Suffa'dan yetmiş kişiyi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gönderiyor. Gönderirken bir Maune kuyusunun başında bu Müslümanlar şehit ediliyor ve bu şehit edilen Müslümanlardan üç kişi kurtuluyor. Rivayet öyle. Bu kurtulan üç kişi geri gelirken yolda iki kişiye rastlıyorlar. Bunlara soruyorlar ki siz kimlerdensiniz? Onlar da diyorlar ki biz Beni Amir kabilesindeyiz. Beni Amir kabilesindeyiz der demez hemen bunları vuruyorlar, öldürüyorlar. Meğersem bunlar Beni e, Selim kabilesindenmiş. Yani Beni Amir kabilesinden değillermiş. Bunun için Medine'de kan davası güdülmesin diye öldürülen bu iki kişinin diyetini ödemek üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, ashabıyla birkaç kişiyle birlikte gidiyor. Beni Nadir kabilesinden yardım istiyor ve bize yardımcı olun diyor. İşte böyle böyle iki kişi yanlışlıkla ölmüş ama diyor biz e, ne yapacağız? İşte diyetini vereceğiz diyor. Beni Nadir Yahudileri de Beni Selim kabilesiyle anlaşarak onlara diyor ki Allah e, peygamber diyor, yani Muhammed diyor şu duvarın dibinde otursun, siz de yukarıda değirmen taşını üzerlerine e, atın diyor ve bu şekilde öldürün. <clears throat> İşte Allah Celle Celaluhu da Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme haber veriyor ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duvarın arkasından hemen çekiliyor. Bir de bu şekil diyorlar. Yine böyle bir olay, başka bir rivayet şekli ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabiasıyla birlikte yemeğe davet ediliyor. Ancak Yahudiler Peygamber Efendimiz'i zehirlemek istiyorlar verdikleri yemekle birlikte.
Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yine vahiy yoluyla bildirildiği için o yemekten yemiyor ve bu şekilde Allah Celle Celaluhu kafirlerin onlara vermek istemiş olduğu zararı onlara e, erişmeden onları bu kafirlerin elinden almış oluyor. İşte bu ayeti celilenin iniş sebebi bu. Her zaman tekrar edeceğiz ki ayetlerin iniş sebebi bir hususa bağlı olsa bile hükmü geneldir. Dolayısıyla biz güçlü olduğumuz zamanda da, zayıf olduğumuz zamanda da sohbetin ana fikri Allah Celle Şanuhu'ya tevekkül etmekten imtina etmeyeceğiz. Biz Allah'a karşı gelmekten sakındığımız gibi müminler olarak da yalnız ve yalnız Allah'a tevekkül edenlerdeniz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.